Bu bölümde sadece ve sadece Yoru aldığım için takımdaki birim kendisini birim almaya direkt endeksledi ve gitti kafasına göre birim aldı. Kimse ona birim al falan demedi. Kendi kafasına göre gitti birim aldı. Oyuna başladık. Sırf Yoru olduğu için benim infomu karşıya vermeye başladı. Ben ilk ellere doğrusunu oynayamadım zaten. En başta oynamayı denedim. Infomu verdiği için sürekli salak saçma yerlerde öldüğümden dolayı bir yerden sonra Şerif aldım. Şerif almama rağmen çoğu takımın neredeyse tamamının daha fazla katkım oldu takıma. Şerif'le olsa bile elimden geleni yapmaya çalıştım. Birimin yaptığını yapmadım. En azından oyunu elimden geldiği kadar iyi oynamaya çalıştım. Birim gibi en azından ona karşılık olarak birimin infosunu vermeye ya da takımın infosunu vermeye çalışmadım rakibe. Videoya geçmeden önce Discord'daki düzenli olan çekilişlere katılmayı unutma ve ekstradan Discord'da davet et kazan etkinliği var. Yani arkadaşlarınızı davet ederek VP kazanabiliyorsunuz. Şu anki daveti kazan etkinliği zaten 1850 VP olarak düzenli yapılıyor. Bu biri bittiği zaman hemlerden devamı geliyor. Normal yaptığımız çekilişler ise normalde 1040, 1040 ve 1850 olarak ayda 3 çekilişim oluyor. Yani her 10 güne bir yeni çekiliş oluyor. Her ayın ilk çekilişi 1850 VP yani skin çekilişi. Diğer 10 günde bir olan çekilişler ise savaş bileti çekilişi. Katılmayı unutma. Bak Chamber kesin burada var ya.
Ultim hazır.
Şu anlık burası boş gibi.
Hayır.
Geri geldi.
Gideceğim.
Smoke'un içine attı herhalde. Smoke.
Yok yok, smoke yok.
Burada burada.
Geçit kapandı. Zıplayalım.
Can var mı diyeceğim de uzak.
Gel gel. Da. Beni.
City double, city double.
Beni bir koruyun ya.
Al be kardeşim.
Biri A main'de de.
Bir düşman kaldı.
Raze nerede? Adam harbi AFK'ymış.
Yarısı.
Bir düşman kaldı.
Al be kardeşim. Al be kardeşim. O ne lan? Yetik, biraz yetik oynayalım.
Burada burada. A'dan açıldı window.
Spike taşıyıcımız öldü.
Spike B'de düştü.
Bak orada öldü.
Zakoka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane window'du.
Tabattero.
Scan infosunu bilmiyorum da.
Yem çıktı. Spike bende. Spike yerleştirildi. Gidiyorum.
C-Link.
Tamam kardeşim, salıyorum oyunu komple.
Bir düşman kaldı.
Site'da.
Son 10 saniye. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Tüh bak 126 tüh. Aleykümselam Emir. Kanka Odin niye oynayayım ki ben? Ben Odin oynama, beni hiçbir zaman Odin'e göremezsiniz. Çok nadir zamanlarda o da İbneliğini alırım ben, yoksa almam Odin. Kanka olay şu. Takımdaki birim sırf yoru aldığım için rakibe benim infom veriyor oyun içi.
CM'ye 120 vurdum sen.
Ben niye bunu oyun kazandırmaya çalışayım ki?
Duman indi.
Kanka C girdi.
Ah be kardeşim, ekrana bakıyordum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka yükselmeyecek ki zaten, bu oyun gitti. Bak rakip 4 kişi oyun kazanacaklar.
Evet.
4 kişi oyun kazanacaklar. Baksana oyunu saldım halde hala birinciyim kanka. Hala MVP'yim. Bir şey olmayacak kanka, işte kazanmış olacaklar.
Ya 101 şu salağa vurun amına koyayım.
C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Tüh. Kanka ilk el, ne yazık ki ilk elden geliyor böyleleri.
Ultim hazır.
Kanka bu hesabı dizmek için işte gece pazarını bekliyorum.
Spike ortada düştü.
Bekliyor arkaladı.
Bir düşman kaldı.
Geberdi.
Tek tabanca.
Ah be kardeşim.
Spike yerleştirildi.
İşin bitti.
120. Kesiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tüh. Tüh ya.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Ah be kardeşim. Şuraya baksana kardeşim, sadece Şerif'le 20 kill almışım ya. Ben çok vandal kullanmadım burada. Onu kıramadığı için oturamadı oraya. Tamam bitti oyun.
Helal.
Yapacak bir şey yok kanka. Ben elimden geleni Şerif'e de olsa yaptım. Kanka Şerif'i şundan çektim.
Savunucular kazandı.
Bizim takımdaki birim malı, tamam bak, bizim takımdaki birim malı rakibe benim infomu verdiği için ben oynayamadım oyunu. Sonra oynamak da istemedim kanka. Sadece Şerif oynadım. Zaten kaybedicini anladığı için sonradan benim infomu karşıya vermemeye başladı. Akıllandı yani.